İyi günler. Bugün 30 Ağustos 2018. Zafer Bayramımızın 96. yılı. Bizler de Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü ailesi olarak tarihi şanlı zaferlerle dolu olan büyük Türk milletimizin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı tebrik ediyor ve özel çekilişimize geçiyoruz. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası çekiliş salonunda Milli Piyango yetkililerden oluşan çekiliş heyeti ve noter huzurunda gerçekleştirdiğimiz 30 Ağustos 2018 Milli Piyango oyunu özel çekilişinin ikinci bölümünde 2 adet amorti, 4 milyon Türk liralık birinci büyük ikramiye ve 400 bin Türk liralık ikinci büyük ikramiye numaralarını belirleyeceğiz. Bu kısa bilgilerden sonra 30 Ağustos 2018 Milli Piyango oyunu özel çekilişini 2 adet amorti numarasını belirlemek üzere başlatıyoruz. Amortiler için hazırlanmış 2 adet küreden birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz birinci küremize 0'dan 4'e kadar olan numaralı topları teker teker çekiliş heyetine, notere ve bizlere göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 0, atınız. 1, atınız. 2, atınız. 3, atınız ve 4. Atınız. 0'dan 4'e kadar numaralı topun bulunduğu birinci küreden birinci amorti numaramızı belirlemek için butona basıyorum. Birinci amorti numaramız 2 olarak belirlendi. Hemen ikinci amortimizi belirleyeceğimiz ikinci küremize 5'ten 9'a kadar olan numaralı topları teker teker çekiliş heyetimize, noterimize ve bizlere göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 5, atınız. 6, atınız. 7, atınız. 8, atınız ve 9, atınız. 5'ten 9'a kadar numaralı topun bulunduğu ikinci küremizden ikinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum.
İkinci amorti numaramız 8 olarak belirlendi. 30 Ağustos 2018 Milli Piyango Oyunu özel çekilişinin amorti numaraları 2 ve 8 olarak belirlendi. Ellerinizdeki topları küre içerisine, kartonetlerde yerlerine bırakabiliriz. Şimdi de sıra geldi 30 Ağustos 2018 Milli Piyango Oyunu çekilişinin 4 milyon Türk liralık en büyük ikramiye numarasını belirlemeye. Öncelikle birinci küremize 0'dan 6'ya kadar, diğer kürelerimizde ise 0'dan 9'a kadar olan numaralı topları teker teker çekiliş heyetimize, noterimize ve bizlere göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 0. Atınız. 1. Atınız. 2. Atınız. 3. Atınız. 4. Atınız. 5. Atınız. 6. Atınız. 7. Atınız. 8. Atınız ve 9. Atınız. 30 Ağustos 2018 Milli Piyango Oyunu özel çekilişinin 4 milyon Türk liralık en büyük ikramiye numarasını belirlemek üzere herkese bol şans dileyerek butona basıyorum. 30 Ağustos 2018 Milli Piyango Oyunu özel çekilişinin Feyzullah Bey. En son küre, en son küre. 30 Ağustos 2018 Milli Piyango Oyunu özel çekilişinin 4 milyon Türk liralık en büyük ikramiye numarası 359.693. 30 Ağustos 2018 Milli Piyango Oyunu özel çekilişinin 4 milyon Türk liralık en büyük ikramiye numarası 3, 5, 9, 6, 9, 3. 30 Ağustos 2018 Milli Piyango Oyunu özel çekilişinin 4 milyon liralık en büyük ikramiye numarası 359.693 olarak belirlendi. Bu arada sonuçlar elimize ulaştı. Bakalım talih kuşunu nereye veya nerelere uçurduk?
30 Ağustos 2018 Milli Piyango Oyunu özel çekilişinin 4 milyon liralık en büyük ikramiye numarası 359.693 olarak belirlenmişti. Bilet küpürümüz 1/1 tam bileti isabet etmiş. Sevk merkezimiz sayısal sistem. Sevk merkezimizi tekrarlıyorum. Sayısal sistem. Ellerinizdeki topları küre içerisine, kartonetleri de yerlerine bırakabiliriz arkadaşlar. 30 Ağustos 2018 Milli Piyango Oyunu özel çekilişinin 400 bin Türk liralık ikinci büyük ikramiye numarasını belirlemek için butona basıyorum. 30 Ağustos 2018 Milli Piyango Oyunu özel çekilişinin 400 bin liralık ikinci büyük ikramiye numarası 105.681 olarak belirlendi. 30 Ağustos 2018 Milli Piyango Oyunu özel çekilişinin 400 bin liralık ikinci büyük ikramiye numarası 1 0 5 6 8 1. 30 Ağustos 2018 Milli Piyango Oyunu özel çekilişinin 400 bin liralık ikinci büyük ikramiye numarası 105.681. 30 Ağustos 2018 Milli Piyango Oyunu özel çekilişini burada sonlandırıyor. Zafer Bayramımızı tekrar tebrik ediyor. 9 Eylül 2018 Milli Piyango Oyunu çekilişimizi yine Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda gerçekleştireceğimizi hatırlatıyor. Herkese mutlu yarınlar diliyoruz.